Selamlar, Mackolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Anderson Talisca'yı konuşacağız. Çünkü Fenerbahçe'nin bir ilgisi olduğu söyleniyor. Haberler her geçen gün ciddileşiyor Talisca ile ilgili. Fenerbahçe yolcusu gibi gözüküyor yakın zamanda. Video çektiğimiz tarihte şu anlık kiralık mı gelecek, opsiyonlu mu gelecek, bonservisiyle mi gelecek vesaire bu tarz detaylar belli olmasa da Fenerbahçe'nin Talisca'ya yönelik bir ilgisi olduğu kesin gibi. Tabii ki de Talisca hepimizin yakından tanıdığı bir oyuncu. Zamanında iki bin on yedi iki bin on altıda Beşiktaş'ta Süper Lig'de forma giymişti ama bir süredir Çin'de olsun, Arabistan'da olsun gözümüzden uzak liglerde oynadığı için güncel durumunu bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Talisca otuz yaşında, Brezilyalı, bir doksan boyunda bir on numara oyuncusu, sol ayaklı. Şu an bonservisi Suudi Arabistan'da El Nassr kulübünde. Şöyle kısaca bir kariyerini anlatayım ben sizlere. iki bin on dört yılında Bahia'dan Benfica'ya transfer oldu dört nokta yetmiş beş milyon euroya. Daha sonrasında da iki bin on altıda Beşiktaş'a kiralık bir şekilde geldi. iki yıllık kiralandı Beşiktaş'ta. Beşiktaş'tan sonra kiralık sözleşmesi bittikten sonra Çin'e Evergrande takımına transfer oldu. Kiralama bedeliyle beraber yirmi beş milyon euro tutarında bir bonservis ödendi Benfica'ya. Daha sonrasında da iki bin yirmi birde Suudi Arabistan El Nasır'a transfer oldu sekiz milyon euroya. Tabii Beşiktaş dönemini hepimiz hatırlıyoruz. Oradan da tanıdığımız bir futbolcu. Süper Lig'de ya da daha doğrusu Beşiktaş'ta yaptığı istatistikleri de sizlere söylemek istiyorum. seksen maçta otuz yedi gol on dört asistlik bir katkısı oldu Beşiktaş formasıyla ve on altı on yedi sezonunda da bir şampiyonluk yaşadı Beşiktaş formasıyla. Şimdi Fenerbahçeli arkadaşlar şunu merak edebilir elbette. Beşiktaş'ta iyi bir performansı vardı ve neden bonservis alınmadı diye. O dönem yirmi yirmi beş milyon euro civarında bir opsiyonu vardı Talisca'nın Beşiktaş'ın bonservisini alması için. Ama henüz yakın zamanda o dönemin mevcut başkanı Fikret Orman şöyle bir açıklama yaptı. Ben Talisca'nın bonservisini almak istiyordum. Bonservis ücretini ayarladık. Ama Talisca'nın kendisi paraya daha çok önem verdiği için o dönem Beşiktaş yerine Çin'e tercih etti. Çin'e gitmek istedi. Daha fazla maaş kazanmak istedi diye bir açıklaması olmuştu. O sebeple Beşiktaş'ta Talisca'nın bonservisini almadı ya da alamadı. Peki bu sezon neler yapıyor Talisca? El Nassr formasıyla on dokuz maçta sekiz golü var toplamda. Ve son dönemde de forma giyiyor. Sadece son birkaç maçta forma giymedi. Orada da sakatlığı sebebiyle forma giymediği söylendi ama muhtemelen bu transfer görüşmeleri sebebiyle forma giymediğini tahmin ediyorum ben. Şimdi geçelim Talisca'nın oyun tarzına ve artılarına, eksilerine. Talisca bir forvet oyuncusu arkadaşlar. on numara mevkisinde forma giyiyor ama sağ kanatta da veya da santraforda da görev alabiliyor. Aslında net bir forvet oyuncusu Talisca. Yani gole yakın ceza sahası çevresinde oynayabilen, genelde merkezde olduğu zaman daha etkili olan ama son dönemde özellikle sağ kanatta da oynadığı zaman etkili olabilen santrafor forvet arkası oyuncusu. Gizli forvet olarak nitelendirebiliriz Talisca'yı. Her zaman kaleye yakın oynar ve skora yakındır. Geçelim artı ve eksilerine. Burada önemli konular var tabii ki de Talisca ile ilgili. Tabii Talisca dediğimiz zaman aklımıza gelen ilk şey gol. Yani skor. Talisca skora her zaman yakın bir oyuncuydu. İnanılmaz bir hücum silahı. Çok büyük bir gol tehdidi. Hemen hemen her seviye için müthiş özellikleri var gol açısından, skor açısından.
En büyük artısı bence de Talisca'nın bu gol tehdidi olması gerekiyor. Hava topları çok iyi Talisca'nın. Mesela uzun boylu, bir doksan boyunda ama bazı futbolcular uzundur ama hava topları çok iyidir. Kafa topları çok isabetli değildir ya da yükselemez. Ama Talisca öyle değil. Özellikle Beşiktaş'a geldikten sonra hava topu hakimiyeti sürekli arttı ve kafası çok isabetli. Yani kafa vuruşları çok isabetli. Uzaktan şutları çok etkili. Sol ayağını çok iyi kullanıyor. Raket gibi kullanıyor sol ayağını. Her türlü uzaktan şut çıkartabiliyor. Mesafe çok fazla tanımıyor. Buna bağlı olarak da frikikleri de yine çok etkili. En önemli özelliklerinden biri her türlü oyun tarzında gol atabiliyor. Bu bir hücum oyuncusu olduğu için çok önemli. Ben şahsen çok önem veririm böyle bir duruma. Yani burada şunu demek istiyorum. Örneğin bazı oyuncular santraforda ya da forvet arkasıdır fark etmez. Takım toplu oynadığı zaman, topa çok fazla sahip olduğu zaman etkili olabilir. Ya da bazı kanat oyuncuları vardır. Mesela Premier Lig'de orta sıra takımlarda çok vardır. Sadece geçiş oyununda çok etkili olabilir. Ama Talisca öyle değil. İsterseniz kontra oynayın, isterseniz topa sahip olun. Talisca her türlü oyunda, her türlü şekilde gol atabilecek bir isim. En büyük artılarından biri de bence bu. Diğer bir artısı tabiri caizse yılan gibi bir oyuncudur. Yani çok atiktir böyle. Her yerden sıyrılabilir. Mesela kafa toplarına nereden çıktığını göremezsiniz. Bir anda yükselir iki kişinin arasından ya da geçer böyle çalım atar, dribling yapar, şut çıkartır. Bu da artı özelliği ama son dönemde bu biraz köreldi. Oynadığı liglerden do- dolayı. Şimdi geçelim eksilerine. Talisca'nın eksileri genelde sağ dışıyla alakalı. Sağ içiyle ilgili gerçekten çok fazla soru işareti yok. Talisca son birkaç yılda müzik kariyerine önem veriyor. Hatta yakın zamanda da konserleri var Talisca'nın. Bir rapçi oldu Talisca. Albüm çıkarttı. Hatta içinde bulunduğumuz bu haftada Talisca'nın bir rap albümü çıkıyor. Dolayısıyla kafasının çok fazla futbolda olmadığına yönelik Arabistan kaynaklı haberler var. Taraftarların öyle yorumları var. Diğer bir eksisi az önce söylediğim gibi fizik kalite meselesi. iki bin on sekizden beri uzun yıllardır hem Çin'de hem Arabistan'da oynadığı için fizik kalitesi biraz düşmüş durumda. Biraz daha hantallaşmış durumda. Fizik gücü o kadar da yüksek olmayan bir durumda. Bu da soru işaretlerinden ya da eksilerinden biri. Diğer bir eksisi geçen Mart'ta bir sakatlık yaşadı Talisca. Aslında sakatlığa yatkın bir oyuncu değil. Yani normal sıradan bir standart bir futbolcu gibi sakatlıklar yaşıyor birkaç günlük. Ama geçtiğimiz sezon yaşadığı, Mart ayında yaşadığı sakatlıktan sonra birkaç kere kısa süreli sakatlıklar yaşadı. Bu sakatlığın detayının Fenerbahçe sağlık ekibi tarafından iyice taranması gerekiyor. Çünkü sık sık sakatlanmayan bir oyuncu olduğu için ve uzun süreli sakatlıktan sonra altı yedi ayda iki üç kez sakatlandığı için belki de uzun vadeli fizik durumunu etkilen, vücudunu etkilen bir sakatlık söz konusudur. Bunu da iyice taranması gerekiyor. Yine bir eksi değil ama soru işaretlerinden biri. Diğer bir eksisi de idare edilmesi zor bir oyuncu Talisca. Beşiktaş döneminde de bu oldu. Bir kere yaz kampına geç katılmıştı. Bir kere de on numaralı formayı almak için havalimanına T on, Talisca on yazılı bir bavulla gelmişti. Bu tarz ufak tefek takım içinde eğer büyürse, iyi idare edilmezse sorun çıkartabilecek disiplinsizlikleri var Talisca'nın. Bir de buna bağlı olarak maç seçme durumu var. Beşiktaş döneminde de bu oldu. Saha içindeki en büyük eksisi de takım savunmasında biraz daha tembel davranması. Yine son dönemde Arabistan kaynaklı birçok haberde Talisca'nın tembel diye bahsediliyor. E, Talisca evet biraz tembel bir oyuncudur. Topsuz oyunda size eksik bırakır. Ama toplu oyunda da skor katkısıyla bunu örtmeye çalışır.
Şimdi geçelim Fenerbahçe oyununa etkisine. Ona geçmeden önce yine eksi sayılabilecek nacizane bir şey söylemek isterim. E, maliyet konusu çok soru işareti Talisca'da. Şu an net bir şekilde konuşamıyorum. Çünkü maliyeti belli değil. Yani kiralık mı gelecek, opsiyonlu mu gelecek, kiralık geliyorsa maaşının ne kadarını Fenerbahçe karşılayacak vesaire, bunlar henüz belli değil. O yüzden e, maliyeti de önemli. Onu da e, yakın zamanda öğreniriz diye tahmin ediyorum. Şimdi geçelim Fenerbahçe'nin oyununa etkilerine. Ondan önce şunu söyleyeyim. Mourinho iki bin on sekizde yani Talisca Beşiktaş'tan Benfica'ya geri dönüyordu. Kiralık sözleşmesi bitmişti. O dönem Manchester United'da Mourinho istemişti Talisca'yı. Çok net bir şekilde hatırlıyorum. Haberleri tekrar kontrol ettim. Gerçekten ciddi kaynaklardan böyle haberler vardı. Ama gerek Talisca'nın daha fazla maaş isteme sebebi, gerekse İngiltere'deki çalışma izin kuralları sebebiyle Talisca'nın İngiltere'ye Manchester United transferi gerçekleşmemişti. Ama Mourinho'nun daha önceden istediği bir oyuncu olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Talisca'nın Fenerbahçe oyununa etkilerini konuşmadan önce Mourinho'nun oyununu anlamamız gerekiyor. Yani Mourinho, şöyle kısaca bir örnek vereyim. Örneğin Mourinho'ya sorsak desek ki e, Mourinho hocam her maç bir tane şut çekeceksin, gol olacak, bütün maçları bir sıfır kazanacaksın. Kabul eder misin diye bir soru yönelsek muhtemelen evet der, çok da sevinir. Mourinho'nun mentalitesi, futbolu bakış açısı biraz böyle. Onun için önemli olan oyun değil sonuçtur. Sonuç aldıktan sonra her türlü oyunu oynayabilir. Sonuç almaya yönelik oyunlar oynar. Bazı hocalar da oyuna çok önem verir. Örneğin işte Mourinho ben üçüncü bölgeye yerleşeyim, şöyle atak yapayım, şöyle çıkayım vesaireden çok daha fazla sonuç odaklı düşünür. Sonuç onun için her şeydir. Bazı hocalar böyledir dediğim gibi. O yüzden Talisca'da bu açıdan baktığımız zaman Fenerbahçe için önemli. Şundan dolayı Fenerbahçe'nin bu oyununda maksimum savunma güvenliği gerekiyor ve minimum atak yapma girişimi gerekiyor. Çok yüzeysel, yüzeysel bir şekilde söylemeye çalışıyorum bunu. Dolayısıyla çok fazla atak yapmadan maksimum ya da daha fazla gol atmanız gerekiyor Fenerbahçe'de. Talisca da bunu size sağlayabilir. Yani örneğin dört tane pozisyondan bir tane gol çıkartıyorsanız Talisca ile beraber dört pozisyondan iki tane ya da üç tane gol çıkartabilirsiniz. Ya da daha az pozisyona girerek daha fazla gol atabilirsiniz. Çünkü hücum repertuarı çok fazla ve çok efektif bir oyuncu gerçekten saha içinde. Dolayısıyla bu açıdan Mourinho'nun tam istediği tipte bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Ama topsuz oyunda da çok eksik bırakır. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Özellikle takım oyunu uzun tutarsanız savunması gereken alan çok genişlerse Talisca sizi üzebilir savunma konusunda. Bunun da tolere edilmesi gerekiyor. Arka tarafta örneğin Amrabat'la, İsmail'le daha tempo dinamizm oyuncularıyla beraber bunun tolere edilmesi gerekiyor. Bu da eksi taraflarından, oyunu eksi taraflarından biri. Özetle Talisca böyle bir oyuncu. Evet, skor katkısı olarak çok üzeceğini zannetmiyorum. Ama artısı da eksisi de çok keskin bir isim. Özellikle maliyeti çok önemli. Henüz belli olmadığı için net bir şekilde söyleyemiyorum. Eksilerini kapatmanız gerekir. Artılarından da maksimum fayda almanız gerekir. Talisca özetle böyle bir oyuncu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.